Gözdağı mı veriyorlar? Devamı gelecek mi? Gelmeyecek mi? Ne mesaj almak lazım?
Ömer Faruk Bey gayet güzel anlattı.
Çok güzel özetledi, evet.
Tuzak, yani devlet tuzak kurmaz. Burası çürümüş. Yani programı başlarken açtığın İstanbul'un bizim burada iki adım ileride yirmi dokuz kişi yanarak öldü. Şimdi orada tadilat var diyorlar. yirmi dokuz kişi neyin tadilatını yapıyor bir evde belli değil. Kaçak. Hiç kimsenin haberi yok.
Eğlence merkezinde, evet.
Evet, aynı zamanda oranın yöneticileri hepsi sabıkalı gözaltına alınanlar.
Bir gece kulübü.
E, kimsenin haberi yok. E, yangın nasıl çıkıyor, neyin tadilatı, yani yirmi dokuz tane.
İşçi mi bir de işçi diyorlar ama orada yaşayanlar mı? Evet, doğru söylüyorsunuz.
Şimdi yani buradan başla. Gayrettepe'deki rezaletten başla. Van'a git. Van'da olup biten işte ya adama mesela Adalet Bakanlığı değil mi? Adalet tesis edecek. Adama söylemiyorlar. Şeyi bekletiyorlar. Son anda her şey kesinleşsin, A K P'li kazansın diye. Böyle bir devlet olamaz. Aynı zamanda aynı şeyleri adalet mesela seni alırlar bilmem bir savcı bulurlar, bir iddianame yazdırırlar, içeri atarlar. Sonra sen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurursun. Devlet kendi savunma sırası gelirken son güne kadar bekletir. Ya böyle bir devlet olamaz. Yani bizim nedir hukuk sisteminde? Aksi ispatlanıncaya kadar suçsuzsun. Ama oradaki bir bürokrat bizim vergilerimizde vergi alan herif bu işte aynı bu adli sicildeki gö- görüp olayı saklayan işte onun başındaki adam müsteşar neyse ne yok müsteşar ya bakan. Yani kurnazlıkla falan yürüyecek bir şey değil devlet. Devlet çok ciddi bir hukuksal mevzuat ve bütün vatandaşlarına eşit mesafede durmak gerekir. Çünkü hepsinin vergisini alıyor. Şimdi böyle bir şey yok. Çeteleşmiş bu ya. Yani bir şekilde dururken senin suçlu olmadığın halde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne hükümetin savunmasını niye on beş dakika kala verirler ki eziyet etsin? Şimdi burada aynı şeyi yapıyorlar. <laughs> Aynı zamanda mahkeme nasıl bir mahkeme?
Eziyet, eziyet ediyorlar diyorsunuz.
Ya, e mahkeme şimdi ya nasıl yanlış karar alır da yanlış hesaplar? Bu adamlar lojmanlarda oturuyor, arabalara biniyor, bizim vergilerle para alıyor, dokunulmazlıkları var, şunları var, bunları var, maaşları açıklanmaz biliyorsun falan. Yani bunun hep söylediğimiz, gördüğümüz şey bir damla kan alıp da nasıl metabolizma ortaya çıkıyorsa aslında şu on dakikalık konuştuğumuz şey büyük bir çürüme, aynı zamanda da bir Kürtlerle uğraşma. Yani
Bir de nedense seçim sonrası hemen başladı.
bir de belki biraz bunu geçen hafta, onca öndeki hafta söylediğim gibi bunu Orta Doğu'daki gelişmeler, Türk-Amerikan ilişkileri o bağlamda da daha geniş bir planda koymak lazım.
Hemen düğmeye basıldı. Hı hı.
Şimdi bir de tabii başka bir şey söyleyeceğim. Ya buranın iler tutar tarafı yok. Muhalefeti de çok komik. Üç ay önce diktatörlüktü, şimdi demokrasi şöleni oldu. Al sana demokrasi şöleni. Yani neresi demokrasi şöleni? Hukuku yok. Hukuk devleti yok. Anayasası yok. Ne oldu Şeyden seçilen milletvekili hala hapiste. Anayasa Mahkemesi gerekçe yazmadı.
Can Atalay. Can Atalay unutulmuş gibi şu an.
Ha, nasıl demokrasi? Şimdi, şimdi hem böyle rezaletler oluyor ama bir taraftan demokrasi şöleni. Ya demokrasi dediğin nihayetinde bir hukuk devletidir. Yani kurallarıdır, şuyudur, budurdur, bilmem nedir, denetimidir. Aynı zamanda halk iradesinin işlerliğidir. Şimdi halk bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yaptı. Demek ki güven oyu vermedi. E bunun taşıyıcı mekanizmaları yok ki. Şimdi işte gösteremeyeceğiz.
Mesela bunun cevabı mı mı olmalıydı? Yani bir kırmızı kart gösterildi ama akabinde bir baktık.
Hayır, aynı zamanda şimdi adamlar orada bir şekilde ya şey söyleyebilirler değil mi? Sen bunu bir sene önce aday olamayacağını biliyorsun, saklamışsın ve A K P'li bir adamı, yüz otuz bin oy farkla yenilen bir adamı almak için tuzak kurmuşsun.
Hı hı.
Bunu protesto ediyorum. Bu temel hak ve özgürlüğüdür. Mesela ona şiddet uyguluyor. Yani e, buradaki e, demokrasi şöleni dediğin şey temel hak ve özgürlüklerin kullanma, kullan, sen ne diyorsun? Gösteremiyoruz şey diyorsun. Nasıl şiddet uyguluyorlarsa. Peki nasıl bir muhalefet var ki Türkiye'de bütün bu rezillikleri göre göre büyük bir sefalet ve baskıya rağmen birdenbire demokrasi <laughs> şöleni oldu ya. Üçü üçe kadar biz tek adam rejiminde yaşamıyor muyuz?
Evet.
Otoriter bir rejim değil mi?
Çoklu aday çıkmasından dolayı herhalde belki de öyle söylenmişti ama.
Yani bu sadece şeye gitme. Üstelik de o seçim ne kadar adildi. Yani iktidar kazanırsa otokrat tek adam rejimi, muhalefet kazanırsa da demokrasi şöleni mi oluyor? Al sana demokrasi şöleni. Yani tutarlı, ilkeli bir demokratik cumhuriyet, parlamenter rejim, gerçekten bu rejimin e, sağlıklı işleyecek, insanına hukuki olarak muamele edecek, adil davranacak bir yapıyı istemek yerine hazineye çökme kavgaları devam ediyor. Ama bu e, şu konuştuğumuz e, dosya üstünden ve Gayrettepe'deki facia üstünden bu çürümenin e, çok yaygın ve yerleşik olduğunu görüyorum.
Evet, şu bilgiyi de hemen vermek isterim. E, C H P Van'a heyet gönderecek. Onu da aktaralım. Ki C H P M Y K'sı da Merkez Yönetim Kurulu yarın ikide toplanacakmış. E, bu da bir son dakika gelişmesi. Yani hani diyorlar ya muhalefet rehavete kapılmasın diye ki Özgür Özel de hemen genel seçimler için çalışmaya başlayacağız demişti zaten. Çalışmaya başlıyorlar onlar da. E, Van'a da heyet gönderiyorlar. Yarın da M Y K'yı topluyorlar Ankara'da.
Ya bir de tabii
Onu da tabii bilgi olarak aktarayım.
etkili muhalefet olarak ya şimdi bunu saklayan bir bürokrat var orada. Yani Ömer Faruk Bey'in söylediğine göre Adli Sicil Genel Müdürü filan.
Zamanlama çok önemli dediğiniz gibi, evet.
Yani birisini söyleyeceksin. Bunlar adam. Ben mesela elimde imkan yetki geçse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne e, hükümetin savunmasını son yirmi otuz gün bekleyip son on beş dakikada veren adamın kim olduğunu bulurum. Yani bir bürokrat yapıyor bunu, bir adam yapıyor. Yani bu siyasi bir mesele değil ki, bürokratik bir rezalet aynı zamanda. Niye onu teşhir etmiyorsun? Ben anlamadığım bir şey bu. Niye teşhir etmiyorsun?